Sultan Mehmet Han oğlu Sultan Ahmet'i yüz bin akçe mehr ile zevceliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Talibi bulunduğunuz Abdullah kızı Kösem Sultan'ı Sultan Ahmet Han vekili olarak zevcen olarak aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Şahitler olarak sizler de kabul ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Şahitlerin şehadeti üzerine ben dahi akdi nikah eyledim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ne oluyor Ahmet?
Allahümme ec'al hâzen nikâha meymunen mübâreken vec'al beynehumâ ulfeten ve muhabbeten ve karâra. Ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firâra.
Seni azat ediyorum Kösem.
Allahümme ellif kemâ ellefte beyne Âdeme ve Havva ve kemâ ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve Hatice'tel
Artık hürsün.
Ne demek bu?
Kübra ve kemâ ellefte beyne Aliyyin ve Fatimete'z Zehra. Allahümme a'tiyehumâ evlâden sâliha ve rizkan vâsi'a ve umran tavîlâ.
Bu bizim nikahımız Kösem. Senin bebeğin.
Rabbena heb lena min ezvâcina ve
Ahmet bana dünyaları bahşetti.
ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Benim sevgilim. Sultanım. İki cihandaki en kıymetli hazinem. Gönül mülküne şah oldu yine ol bi vefa güzel. Rakibe meylider her dem idip mihri vefa güzel.
Gehi cevri cefa eder, gehi şive naz eder. Beni ferdaya salar neylesem, ol pür cefa güzel. Ne denli zarılık itsem anı guş eylemez afet. Gözüm yaşını kan etti benim ol mehlika güzel. Yazıktır. Gel bu bahtiye katı cevritme dildarım. Senin aşüften olmuştur, terahhum kıl ana güzel.
Sana olan sadakat yeminini çoktan bozdu. Belki tahtına, iktidarına değil, lakin şu dünyadaki en kıymetli varlığına göz koydu.
Şehzade İskender Hazretleri, Sultan Ahmet Han'ın hükmüyle idama mahkum oldu.